Ben de Mustafa.
Memnun oldum.
Kadıköy Boğası.
Ben seni çok iyi tanıyorum.
Kadıköy Boğası'yım. Ünlüyüm, fenomenim.
Ben
Yeah! Yeah! İşte bu be! İşte bu! Yeah! Lan maçı unuttuk lan!
Ne oldu?
Maçı mı unuttuk?
Maçı unuttuk maçı, hadi hadi. Maç başlayacak. Maç başlayacak maç. Maça geç kaldık lan. Kapatın kapatın hemen kapatın hemen kapatın.
Mustafa amca bu
Canım istemez.
Niye? Niye ki?
Diyette değil misin?
Diyeti bozdum. İçmiyorum.
Bir şey olmaz ya, bir tane nak.
Çok lan.
Anne ben gitmeyeceğim, istemiyorum anne, gitmeyeceğim.
Mustafa amca.
Anne beni gönderme, anne beni gönderme, gitmeyeceğim anne.
Sevmiyor mu?
El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Burada ne işiniz var dedim. Siz burada ne işiniz var? Niye geldiniz? Osimhen. Hayırdır, ne yapıyorsun sen burada?
Seni kalenin içine sokacağım.
Sok. Ama Şevko Vigo'nun düğünü var. Cennette, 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 cennette.
Delikanlı adam bilgisayarı odasında olur değil mi?
Öyle mi?
Evet. Herkesin bilgisayarı odasında olur.
Öyle mi?
Evet.
Nerede, kim bu kuralı getirdi?
Bunu Allah ne demiş? Herkesin eşyası odasında olur. Herkesin elektronik eşyası odasında olur.
Allah böyle mi demiş?
Demedi ama. Aa, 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 umurumda hiç değil. Üzülmem.
Oradan kapalı.
Kızma, ben kızmayayım Türkiye'ye.
Kız değil.
Ben kızmayayım.
Pardon.
Sen de sen erkeksin. Ama ne diyorsun ya? Vermeyecektim. Ne babası be? Eşek be. Eşek eşek. Hmm. Ne güzel. Şeker koyalım mı?
Yok, hayır, o şekerli zaten.
Edemem. Ben sana dua etmiyorum.